Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi paylaşmak üzere sizlerleyiz. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, bildirim zilinizi açıp videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, Rusya balistik füzeleri Ukrayna sınırına dayadı. Avrupa için büyük tehdit oluşturdu. Rusya, Ukrayna sınırına uzun menzilli balistik İskender füzesi ve çok sayıda tank sevk etmesi Amerika ve Avrupa'da endişeye yol açtı. Ukrayna'nın TB2'leri Donbas'ta Ruslara karşı kullanmaya başlaması sonrası Rusya, Ukrayna'ya dönük askeri tehdidini artırdı. Washington Post'un paylaştığı haberde Rusya yeniden Ukrayna sınırına askeri yığınak yapmaya başladı. Ukrayna sınırına yakın Rus birliklerinin hareketleri Amerika ve Avrupa'da endişe yarattığı ifadelerini kullandı. Rusya-Ukrayna savaşında bugüne kadar toplamda 600'e yakın Ukrayna askeri yaşamını yitirdi. Değerli izleyenler, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.